Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hafta sonu cumartesi. Sabahleyin yine cilt bakımına gittim. O yüzden biraz hem yanaklarım kızarık hem de cildim biraz parlıyor. Kusura bakmayın o yüzden. Ama umuyorum güzel görünüyordur. Şöyle bakayım. Evet, bugün sabah kahvaltı yumurtası aslında hazırlayacağız ama <laughs> tam ne diyeceğimi bilemedim. Lavaş da yumurtalı dürüm gibi ama dürüm gibi sarmayacağız. Biraz daha farklı bir şekilde olacak. Lavaşta dürüm, yumurtalı dürüm, tost. <laughs> Yok. Yumurtalı lavaş tost. Heh, tamam, böyle yazacağım. Yumurtalı lavaş tost yazacağım tam olarak ismini. Öyle bir şeyler yazacağım tam düzgün bir Türkçeyle. İçerisinde yumurta olacak, kaşar peyniri olacak. Belki birazcık evde ne var bilmiyorum. Kahvaltılık sos ya da süzme peynir tarzı bir şey süreriz. Birazcık böyle ıslaklık versin diye. Böyle dörde katlayacağız sonra lavaşı. Sonra da tost makinesinde biraz ısıtacağız. Yumurtamızı sütle çırparak yapacağız yumurta kısmını. Onun dışında peynir ve diğer malzemeleri de hazır bir şekilde kullanacağız. Hadi bakalım şimdi bu güzel, adını bilmediğim, kapakta yazacağım kahvaltının hazırlığına başlayalım. Evet, ocağımızın altını açıyorum. Herhangi bir yağ vesaire koymayacağım. Sadece bir yumurta kırıyorum. Bunu sütle ve çok azıcık da tuzla, tuzumuzu bulursak, karıştıra karıştıra pişireceğiz. Evet, bu da lavaş tostumuz olacak, lavaşımız. Şöyle dörde katlıyor gibi yapıyorum. Sonra şurasından şöyle kesiyorum. Bakın şöyle. Tamam. Şimdi şöyle yapayım. Her çeyreğe bir şey koyacağız. Şu yumurtalarımızı şöyle bir koyalım bir kere. Kaşar peynir kesmekle uğraşmadım. Çünkü evde hazır cheddar ve mozzarella varmış. O yüzden onları koyacağım. Şöyle. <clears throat> Normalde kaşar peyniri de kesebilir veya rendeleyebilirsiniz tabii ki. Buraya da şöyle biber koyacağım. Birçok versiyonu olabilir. Ben de daha kanalda başka versiyonlarını da yaparım. İlla ki işte sucuklu olanlar olsun. Başka şekilde olanlar. Bakın 1, 2 ve 3. Şöyle bir görüntüsü var. Şimdi bu tost makinesine gidiyor. Evet. Elimize alabileceğiz mi? Biraz sıcak. O yüzden tabağımıza yaklaştırıp şöyle. Bakın. Şöyle göstereyim. <laughs>